Bu videoda Windows Server için istisna tanımlamayı göstereceğiz. Sol tarafta yer alan ilkeler kısmına tıkladığımızda açılan ekranda Windows Server policy'mize geliyoruz ve ilgili cihazımızın bulunduğu policy'yi açıyoruz. Daha sonrasında sol tarafta yer alan Supplementary kısmına girdiğimizde üst tarafta Trusted Zone altında bulunan Settings'e tıklıyoruz. Burada Exclusion dediğimiz istisna tanımlama sekmesi bizleri karşılıyor. Daha sonrasında burada istisnaları içeri ya da dışarı aktarabilirsiniz. İsterseniz bir önerilen de istisna ekleyebilirsiniz. Biz burada kendimiz burada add diyerek eklemek istiyoruz. Object Scan kısmına geldiğimizde burada edit dediğimizde bize 4 farklı şekilde istisna tanımlamayı sunacaktır. Burada istediğimiz şekilde disk, folder or network location ya da önceden belirlenmiş bir alanı istisna olarak tanımlayabilirsiniz. Ya da dosya ya da script veya web adresini buraya girebilirsiniz. Herhangi bir şekilde burada gelip file olarak seçebiliriz. Kaspersky seçiyorum. Devam diyorum. Open diyorum. Diyorum ki burayı taramasın dedikten sonra gelip içinden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. İsterseniz buradan disk, folder veya network location olarak seçebilirsiniz. Ben C'nin altında herhangi bir şeyi şuraya geliyorum. Denemeye taramasın dediğim zaman burayı taramayacaktır. OK diyorum. Aşağısında bulunan diğer alt klasörleri taramasını istiyorsanız burayı aktif ediyorsunuz. Daha sonra bir isim olarak da belirtebilirsiniz. Object to detect dediğimizde edit diyoruz. Burada gelip isimlerimizi girmemiz gerekiyordur. Yukarıda zaten sizlere söylüyor nasıl yapacağımızı. Herhangi bir deneme diyorum. Tabii ki burada ismini girmeniz gerekecektir. Add diyerek add deyip OK diyoruz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz birini kapatıp birini yapabiliyorsunuz. Bu sadece bir opsiyon olarak seçenek geliyor. Daha sonrasında burada script monitoring'i ya da bunları aktif ederek açabiliyorsunuz. Daha sonrasında comment kısmında ben bunun adını deneme olarak belirtmek istiyorum. Sadece bu görünen kısmı bizler için hangi şeyi istisna olarak tanımlamamızı görmemizi sağlayacaktır. OK deyip tekrar OK deyip kapatacağız. Burada kilidin kapalı olduğundan emin olmamız gerekiyor ve dışarıdaki kilidin de kapalı olduğundan emin olursak bizim için istisna tanımlamayı tamamlamış olacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.